İstanbul'da yeşilin maviyle buluştuğu tarım ilçesi Çatalca'da 22. Erguvan Festivali renkli kortej görüntüleriyle başladı. Bando takımı canlı müzikler icra etti, yöresel kıyafetli roman kızları yerinde duramayıp oyunlar sergiledi, özel kıyafetli maskotlarsa korteji adeta coşturdu. Çatalca Millet Bahçesi sanat sahnesi önünden başlayan festival yürüyüşü, Cumhuriyet Meydanı'nda festival ateşinin yakılmasıyla 7 günlük Erguvan Festivali etkinlikleri resmen başlatılmış oldu.
7 gün 7 gece sürecek festivalimiz. Aynı zamanda biz tek festivali konser olarak algılamıyoruz. Senelerdir bizim bir kültürümüz var burada. Bir panayır kültürü de bununla beraber olacak.
Çatalca'da bayram havasında geçecek festivalde çocuklar için animasyonlar, bebek emekleme yarışmaları, sokak basketbol turnuvası gibi etkinlikler ve her akşam ünlü sanatçıların konserleri yer alacak.
Yöresel yarışmalarımız olacak, işte börek yarışmamız, aynı zamanda en şık pati yarışmamız, çocuk emekleme yarışmamız, gençlerimizle beraber sokak basketbolumuz olacak.
Erguvan Festivali 2 Eylül Cumartesi akşamı sevilen sanatçı İbrahim Tatlıses konseriyle sona erecek. Çatalca'da geleneksel hale getirilen yöresel standlar da bir hafta süren festival bitimine kadar Çatalca halkının ziyaretine açık olacak.